Lilika var mı acaba sende?
Ne var mı? O ne demek?
Bir yemek türü ya.
Anlamadım ki seni.
Bu ne kardeşim? Torbacı gibi giyinmişsin.
Ben mi? Sana ne benim giyimimden?
Evet. Ne oluyor kardeşim? Narkotiği arıyorum. Bir dakika bekle. Şimdi bekleme zamanı geldi. Bekle.
<laughs> Ara, olur.
Bu işleri hafife alıyorsun sen. Bu işleri çok hafife alıyorsun. Gençlerimiz her gün ölüyor.
Bu mu dövüyor annesini?
Gençlerimiz eriyor, eriyor. Gençlerimiz eriyor. Zombi gibi oluyor.
Sen ne anlatıyorsun? Ne diyorsun sen ya kardeşim ya?
Gençlerimiz azalıyor. Genç nüfus yok. Ya kardeşim atma, ciddi bir şey konuşuyorum amına koyayım ya.
Gözümün kızarıklığını soruyorsan ben kendim gözlük kullanıyorum normalde. Gözlüğümü takmadığım zaman ışıktan dolayı gözlerime kızarma yapıyor. Bunu bilenler bilirler, daha önce kullananlar.
Tabii tabii. Neyi kullananlar? Ne kullandık?
Gözlükten dolayı.
Ha, gözlük mü kullandın? Başka bir şey kullanmıyorsun değil mi? Kardeşim yüzüne niye televizyon taktın? Yüzüne niye plazma TV taktın? <laughs> Evlenip boşandın yani değil mi büyük ihtimal? Öyle bir...
Evlendim, boşandım. 11 yaşında kızım var.
Niye boşandın kardeşim? Sorun neydi?
Kadınları dövüyor. Ah şöyle var ya, kadını döven bir tane benim karşıma çıkacak. Yemin ederim var ya.
Ya ben valla karımı dövüyorum ya bazen. Açık konuşmak gerekirse.
Senin gibiler bir benim karşıma gelse keşke.
Yani bazen sözümü dinlemediği zaman tokada vuruyorum yani. Oluyor bazen.
Bana denk gelmedi öyleleri.
İstiyorsan bir gün ayarlayalım yani. Karımla gelip yanına. Önünde gösteririm sana.
Etinden korkanın kemiğini.
Ne yapacaksın? Saldıracaksın mı bana? Şiddet hoş bir şey değil bak. Şiddet hoş bir şey değil. Dayak cennetten çıkmadır. Bunu da unutma.